Halifeliği kaldırmanın zamanı gelmişti. Muhterem efendiler, her sorunda ve her yürütüm evresinde kendisini söz konusu ettirmiş olan halifeye ve halifeliğe bir kez daha değineceğim. bin dokuz yüz yirmi dört yılı başında büyük ölçüde bir ordu savaş oyunu yapılması kararlaştırılmıştı. Bu savaş oyununu İzmir'de yapacaktık. Bunun için bin dokuz yüz yirmi dört yılı Ocak ayı başında İzmir'e gittim. Orada iki aya yakın kaldım. Oradayken halifeliğin kaldırılması zamanının geldiği yargısına varmıştım. Bu işin nasıl yapıldığını kısaca anlatmaya çalışacağım. Başbakan İsmet Paşa'dan yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yirmi dört günlü bir kapalı tel aldım. Onu olduğu gibi bilginize sunayım. Kapalı tel. Türkiye Cumhurbaşkanlığı Yüksek Katına. Bir süreden beri halifelik makamı ve halife ile ilgili olarak gazetelerde yok yere yanlış aşılamalara yol açabilecek saygısızca yayınlara rastlanması ve özellikle ara sıra İstanbul'a giden hükümet ileri gelenlerinin ve resmi kurulların kendisiyle görüşmekten sakınıp çekinmeleri dolayısıyla halifenin büyük bir üzüntü duyduğunu, bu yüzden başmabeyincilerini Ankara'ya göndererek ya da güvenilir bir kişinin İstanbul'a kendi yanına gönderilmesini rica ederek duygu ve dileklerini ulaştırmayı düşünmüş ise de kötüye yorumlanabilir diye bundan da vazgeçtiğini söylediklerini Başyazman Bey bir yazı ile bildirmektedir. Bu yazıda ayrıca ödenek işi de uzun uzadıya anlatılarak halifelik hazinesinin gücünü aşan ve yükümlülüğü dışında kalan giderler için maliye hazinesince yardımda bulunulacağı yolunda hükümetçe on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi üç gününde yapılan bildirimin incelenmesi ve gereğinin sağlanması istenmektedir. Durum Bakanlar Kurulunca görüşülecektir. Sonucu ayrıca bilginize sunarım efendim. İsmet. Bu tele karşılık olarak makine başında yazdığım tel yazısı şudur. Makine başında, İzmir. Ankara'da Başbakan İsmet Paşa Hazretlerine. K. yirmi iki bir bin dokuz yüz yirmi dört. Kapalı tele. Halifelik makamı ve halife ile ilgili yanlış anlamalar ve kötü yorumlar halifenin kendi tutum ve davranışlarından doğmaktadır. Halife, iç ve özellikle dış yaşayışla ataları olan padişahların yolunu izler gibi görünmektedir.
Cuma alayları, yabancı devlet temsilcileri yanına görevliler göndererek ilişki kurmak, gösterişli gezintiler, saray yaşayışı, sarayında yedek subaylara varıncaya dek kabul etmek ve onların yakınmalarını dinlemek ve onlarla birlikte ağlamak gibi davranışlar bu arada sayılabilir. Halife, Türkiye Cumhuriyeti ile Türkiye halkı karşısındaki davranışında İngiltere Krallığı ile Hindistan'ın Müslüman halkı ya da Afgan Devleti ile Afgan halkı karşısındaki durumunu bir ölçü olarak almalıdır. Halife ve bütün dünya kesin olarak bilmelidir ki bugün var olan ve korunmakta bulunan halifenin ve halifelik makamının gerçekte ne din ne de siyasa bakımından varlığının hiçbir anlamı ve gerekçesi yoktur. Türkiye Cumhuriyeti varlığını ve bağımsızlığını boş inançlar yüzünden tehlikeye atamaz. Halifelik makamının bizce olsa olsa tarihsel bir anı olmaktan daha çok bir önemi olamaz. Türkiye Cumhuriyeti ileri gelenlerinin ya da resmi kurulların kendisiyle görüşmesini istemesi bile Cumhuriyet'in bağımsızlığına açık saldırıdır. Başmabeyincisini Ankara'ya göndererek ya da güvenilir bir kimseyi kendi yanına getirterek hükümete duygu ve dileklerini ulaştırmak istemesi de Cumhuriyet hükümeti ile karşı karşıya durum alması demektir. Buna da yetkisi yoktur. Kendisiyle Cumhuriyet hükümeti arasındaki yazışmalarda baş yazmanını aracı kılması da yersizdir. Başyazman Bey'in böyle saygısızca davranıştan sakınması gerektiği kendisine bildirilmelidir. Halifenin dirliği ve geçimi için Türkiye Cumhurbaşkanı'nın ödeneğinden daha aşağı bir ödeneğin yetmesi gerekir. Halifeye verilen ödenek, yaldızlı ve gösterişli yaşamak için değil, insanca yaşamak ve geçim sağlamak içindir. Halifelik hazinesi demekle ne denilmek istendiğini anlayamadım. Halifeliğin hazinesi yoktur ve olamaz. Kendisine böyle bir hazine atalarından kalmış ise resmi ve açık olarak bilgi alınmasını ve bana bildirilmesini rica ederim. Halifenin aldığı ödenekle karşılanamayan yükümler neler imiş ve on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi üç günlü bildirimle hükümet nelere söz vermiştir? Bunu da bildirmek iyiliğinde bulununuz. Halifenin konutunu belirtip saptamak, hükümetin şimdiye değin yapmış olması gereken bir ödevidi. İstanbul'da ulusun boğazından kesilen paralarla yapılmış birçok saraylar ve bu sarayların içindeki birçok değerli eşya ve gereçler hükümetin bu yolda bir karar almaması yüzünden yok olup gidiyor.
Halifenin yakınları sarayların en değerli gereçlerini Beyoğlu'nda şurada burada satıyorlar diye söylentiler vardır. Hükümet bunlara hemen el koymalıdır. Satılmak gerekiyorsa hükümet satmalıdır. Halifelik örgütü iyice incelenip düzene sokulmalıdır ki başmabeyincilerin ve başyazmanların varlığı halifeyi daha da egemenlik kuruntusu içinde uyutmasın. Fransızlar kral soyundan olanları ve yakınlarını Fransa'ya sokmakta bağımsızlıkları ve egemenlikleri için yüz yıl sonra bugün bile sakınca görüp dururken, her gün çevremden kendileri için egemenlik güneşi doğmasına duacı bir padişah soyuna ve yakınlarına karşı davranışımızda Türkiye Cumhuriyeti'ni inceliğe ve boş şeylere kurban edemeyiz. Halife kendinin ve makamının ne olduğunu açık olarak bilmeli ve bununla yetinmelidir. Hükümetçe sağlam ve köklü tedbirler alınarak bildirilmesini rica ederim efendim. Türkiye Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.